Son dakika açıklaması. WhatsApp geri adım attı. Kısmen e, diyelim biz buna. Gizlilik sözleşmesini on beş Mayıs'a kadar erteledi. Evet, WhatsApp'ın Türkiye'deki WhatsApp kullanıcılarının hemen hemen yüzde seksenini kaybetmesi WhatsApp'ta yeni arayışlara, e, yol açmıştı. Ve WhatsApp bir süredir gündemin en önemli maddelerinden biri haline gelen WhatsApp gizlilik sözleşmesi konusunda bir son dakika açıklaması geldi. Açıklamada uygulamada gerçekleşecek değişiklikle ilgili bir ertelemeye gidildiğini duyurdu. Kullanıcılara getirilen veri paylaşma zorunluluğu tartışmaları üzerine mesajlaşma uygulaması WhatsApp'tan yeni bir açıklama geldi. Güncellemenin kabul edilmesi için son tarih olan sekiz Şubat'ta kimsenin hesabının silinmeyeceğini açıkladı. Yapılacak değişikliği daha iyi anlatabilmek için on beş Mayıs'a ertelediğini belirtti. Evet, bu son dakika haberini sizinle paylaşıyoruz.